Merhabalar, hoş geldiniz. Güzel bir cumartesi günü diliyorum hepinize. Pazar gününe de böyle güzel bir giriş yaparsınız inşallah. Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Her zamanki gibi sizlerin niyetine kapattım fincanımla karşınızdayım. Bakalım siz değerli izleyenlerimin niyetinde, gönlünden geçirdiği neler varsa olumlu ve olumsuz bir şekilde sizlere aktaracağım. Umarım böyle beğenilerinize sunacağım. Umarım böyle videolarımı yorumsuz ve beğenisiz bırakmazsınız inşallah. Hepinizin o koca yüreğine selam olsun. Şöyle bir açalım. Şöyle bir gösterelim. Falınızı arkadaşlar, fincanınızı yorumlayacağım biraz sonra. Bir şeye mi niyetlendiniz? Bir şeye niyetlenmişsiniz ama şunu bırakamadım arkadaşlar. Mikrofonun ipi var. Bir şeye niyetlenmişsiniz ama bir korku, endişe, kaygı gördüm sizde. Bakın boş bir korku, boş bir hayal, boş bir endişe. Çok fazla korkuya kapılıp da kendinizi geriden çekmeyin. Çünkü bazı konularda böyle kararsız kalmışsınız, yersiz böyle korkularınız, endişeleriniz olmuş. Fakat siz bazı konularda haklı olsanız da bazı konularda fazla tedirginlik etmişsiniz. Yolunuzda bir tıkanma var, nasibinizde bir tıkanma var, kısmetinizde bir tıkanma var. Bu tıkanmaları lütfen böyle bir açın. Açamıyorsanız da böyle bir kişiden destek alın. Bakın bir S, Ş harfi var, A harfi var yanında, E harfi durmuş. İsminde, soy isminde olan kişinin güzel böyle güzele yaklaşmasına az kalmış. Çok temiz niyetleriniz var, dilekleriniz var. Ama bir o kadar da beddua edip gözyaşı akıttığınız, arkasından böyle Allah ona ıslah etsin dediğiniz kişiler de var. Hayatınızda o kadar güzel dönüm noktaları olmuş ki öncesi sonrası diye böyle kısmetlerinizi, nasiplerinizi ayırt edebilecek bir aşamada, bir süreçtesiniz. Çok iyi tercihler yapmanız gerekiyor. Çok iyi böyle önünüzde seçenekler sunulacak. Bu seçenekleri iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Umarım önünüze açılan kapıları, o kapılardan geçersiniz. O kapıları böyle yüzünüze kapatmadan alnınızın akıyla geçersiniz. Çünkü hep böyle sizinle uğraşan, sizi böyle moralinizi, modunuzu düşüren, eşinizi size karşı çeviren, evlatlarınızı size karşı çeviren, ailenizdeki bireyleri size karşı çeviren, ben burada iki tane bir bayan gördüm arkadaşlar. Bu bayan böyle aslında birbirlerine çok fazla böyle karakter olarak, fiziksel olarak destekleyen, Birbirlerinin yanlışı olsa bile böyle bir o ayıplarını kapatan ama sizin ayıbınıza geldiği zaman yedi ceddinize duyuran bu iki kişi bir konuyla, bir durumla alakalı böyle yaptıkları ayağına dolanacak arkadaşlar. Bu kişiler böyle hep sizi aslında çekemiyor. Siz onları böyle sizi çekemiyor ama size de bunu belli etmiyor. Bazı problemler, bazı sıkıntılar yaşamışsınız fakat siz bu kişileri çok fazla önemsemişsiniz, çok fazla değer vermişsiniz, çok fazla gözünüzde büyütmüşsünüz. Aslında çevresinde sevilmeyen, sayılmayan, kapısı açılmayan kişiler bunlar. Ama siz her seferinde bu kişileri onure etmeye çalışmışsınız. Siz ne yaparsanız yapın onlar her zaman bildiklerini okuyacak. Kendilerine gelince her şeyin adetini, geleneğini, göreneğini yaparken size gelince böyle kulak arkası yapacağı durumlar çok fazla. Siz buna rağmen elinizden gelen iyiliği, hürmeti esirgemeyeceksiniz. Yolunuzda bir çatallaşma var. İşinizle bağlantılı olabilir. Bu aralar sanki iş yerinden problem yaşamış olabilirsiniz. Ya da böyle bir iş haberi var. O haberi gelecekken böyle biraz böyle zamanınızı alacak gibi görünüyor. Ya da böyle girmişsiniz ya sigortanızı yapmayacaklar ya da böyle yol paranızı vermeyecekler. Bir şeyden böyle kısmaya, çalmaya çalışacaklar. Fakat siz risti çekeceksiniz arkadaşlar, gitmeyeceksiniz. Eyvallah etmeyeceksiniz. Olmazsa olmasın diyeceksiniz. Bunlar sizden bu tepkiyi beklemeyecek. Bir ev var. Bu evin böyle ya altında ya üstünde sizi huzursuz eden bir durum var. Fakat bu huzursuz eden kişilerden kurtulmanız üçlü bir sürece kalmış arkadaşlar. Kıvırcık saçlı biri mi var hayatınızda? Ya saçlarını böyle düzleştiriyor ya da böyle kıvırcık olmayı tercih ediyor. Bu kişiye karşı biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Böyle müstakil iki katlı evi olan ya da müstakil iki katlı veya üç katlı bir binada oturan bir kişi tanıdığınız varsa bu kişiyi korumaya almışlar arkadaşlar. Yani böyle kötü enerjilerin etkisinde bu kişileri saf salak etmişler. Bu kişiler o kötü enerjilerin etkisi doğrultusunda hiçbir şekilde bir adım ilerleyemiyorlar. Orada ne kadar kalırlarsa kalsınlar hep böyle her günü diğer gününü aratacak şekle gelecek. Ama bir türlü oradan da çıkamayacak. Sanki böyle oraya eli gebe bağlı ama böyle bir adım da ileriye gidemeyecek. Hani taşın üstüne taş koyamayacak. Belki bir aile apartmanı olabilir. Belki böyle bir tanıdığınızla bağlantılı bir yerde oturuyor olabilirsiniz. Sizi kıskanıyorlar arkadaşlar. Özellikle yatak odanızın böyle bir delik deşik edin derim, bana hak vereceksiniz. Ee, Kızınızla ilgili şunu söylemek gerekirse yaşadığı bazı problemler var. Evliyse kızınız ya da böyle evladı yoksa bir konudan bu kızınıza dem vuruyorlar. Çok huzursuz, çok böyle savaş halinde, kimini size yansıtıyor, kimini size yansıtamıyor. Ama bu kişiyi bulunduğu yerden uzaklaştırmanız gerekiyor. Orada bulunduğu sürece onun hayrına gelişecek olaylar yok arkadaşlar. Şöyle biraz da tabağımıza bakalım. Sizler de bu arada niyetlenin. İçim şişti arkadaşlar bu fala bakarken. Nasıl dayanıyorsunuz? Üzerinizde çok fazla bir kötü enerji var ve ben bu kötü enerjiyi hissettim. Şöyle bir niyetinize, dileğinize bakıyorum. Aslında güzel temiz niyetleriniz, dileğiniz var ama bakın bir haberle bağlantılı. Bu falda özellikle bakın görüyor musunuz? Büyücüye giden biri var. Bakın bir bayan büyücüye gitmişler arkadaşlar. Bayanı da tarif edeyim. Böyle kısa boylu, tıknaz böyle nasıl derler şişman, beli, kalçası, göğsü böyle bir böyle oturuyor. E, kafasını böyle alengirli bir şekilde bağlamış. Bir bayana giden 3 tane bayan var arkadaşlar. Şöyle bir yuvarlak bir şeyde yani yedirmeli bir şey yapmışlar. Bir tabağa yaptırmışlar ya da bir tabağınız bu kişilerde var. Şu an hane içerisinde de bulunabilir. Size böyle bir süs eşyası, bakın şurada görüyor musunuz? Bakın şurada. Size böyle bir süs eşyası getiren mi var ya da böyle yorgan, battaniye bir şey hediye gelmiş arkadaşlar. Evinize bir hediye girmiş ya da böyle bir hediye ile beraber tabağa benzettim ben bunu ya da böyle bir şey yedirmiş içirmişler de olabilirler. Dikkatli olun. Bu kişi yapan kişiler bayan, yapan kişilerin ismi içinde E var, A var, İ var, R var, Y var. O var arkadaşlar. İsminde soy isminde olabilir. Üçü de bayan. M ile E harfi çok belirgin şekilde duruyor. Çok fazla böyle aslında bu üç kişi halinde de size gelmiş. Özellikle bayan izleyicilerim dikkat etsin. Bayan izleyicime yedirmiş ya da bayan izleyicime vermiş arkadaşlar. Kötü enerjiyi yapan kişi bayağı bir sağlam yapmış. Fakat ben şöyle bir 40 yani 4 1 ya 14 ya 14 ya 41 arkadaşlar. Ya üzerinizdeki etkisi şöyle bir 41'li süreç içerisinde olabilir ama siz bunu sürekli zihninizde geçirirseniz yenileyebilir. E, Hanenizde böyle 3 bayanın size uyguladığı, size verdiği bir şeyi kesinlikle biliyorsunuzdur. Buna göre neyse onu böyle kendiniz böyle yedirmeli olarak hissettiyseniz, yediğinizi biliyorsanız arkadaşlar, bir suyun üzerine 41 Felak, Nas, Ayetel Kürsi, İhlas, Fatiha ve Nazar surelerini okuyun. O okurken de o suyun içine sirkeyi de koyun. Bunların okuduğunuz her 41'şerli bir de 41 defadan besmeleyi çekin. Bu suyu için arkadaşlar, 3 seferde için. Bunu 7 gün boyunca da tekrarlayın. Çünkü yapan kişi çok sağlam yapmış. Eğer siz yapmazsanız ne hane gözünüzde, ne yuva gözünüzde, ne eş gözünüzde, ne evlat, hiçbir şey gözünüzde değil. Yani sizi hep böyle yanlışa sürüklemek için yapılmış bir şey. Artık dikkatli olun desem yapılmış, yenilmiş bir gibi görünüyor. Eğer böyle abla daha öyle bir şeye daha hakim değilim, öyle bir durum yaşamadım diyorsanız da dikkatli olun lütfen. Çünkü hayatınızdaki o üç bayan çok tehlikeli görünüyor. Kendinize çok iyi bakın. Gözlerim akıyor arkadaşlar. Yani o derece fincandaki kötü enerji bana çok fazla yansıyor. Ben daha fazla devam ettirmek istemiyorum. Gidip hemen fincanı yıkacağım. Sizler de bu enerjiden kurtulmak için lütfen dediklerimi uygulayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.